Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar e, adını bilmediğim böyle bir gemi savaşı oyunu oynayacağız. O zaman hemen başlayalım. Şöyle şuna bastığımızda giriyor. Evet. Çok güzel gemi oyunu. Bunu tercih ederim. Bayağıdır video atmıyordum. Onun için özür dilerim. Hadi başladık. Öncelikle şöyle gaza basalım da gitsin. Gidecek misin? Gidiyorsun, evet evet. Gidiyor gidiyor. Evet, gittiğinden çok emin. Evet, düşmanlarımızı öldürmek için şu dürbüne basıyoruz. Şöyle. Düşman. Aha, şurada bir tanesini gördüm. Şunu şöyle iki tane bir bomba at, şey atarsak. Hadi vurul ve düşman hasar almadı. Şöyle mi vurmam gerekiyor? Çok mu uzak menzil? Tam şu ortaya atarsam tam ikisi de girecek zaten. Hadi. Abi yetişmiyor oraya galiba. Yetişmiyor. İlerleyeyim. Birazcık sağa döneyim. Tamam, attım. Gidecek mi? Gidiyorlar. Tüh be, suya düştü. Hayallerim suya düştü. Siz çok uzaktasınız değil mi? Galiba çok uzak bunlar. O yüzden attığım bomba hiçbir etki etmiyor. Abi sen çok uzaktasın. Biraz yaklaş şöyle. Tamam. Teşekkürler. Şöyle şu güçleri kullanalım. Kornamıza da bastık. Sen kime bomba atıyorsun? Dört tane attım be. Hadi vurun be. Yanlış yere atmışım. Çaktırmayın, hiç kimse bilmiyor. Lan. Oğlum. Heh. Lan bombayı nereye attım ya? Hiçbirini vurduramadım. Şunu vurun bak, menzil dibimde zaten. Sen şimdi işin bitti karşıyım. Vuruyorum. Hadi sen görüşürüz. Bay bay. Adam öldü be. Öf. İyi girdi. Ay nereye girdik lan? Ay. Durun. Şöyle bir açılalım. Şöyle dönelim. Bunlar bizim takım arkadaşlarımız gördüğünüz gibi. Yukarıda şey canlı var. Dört tane mermi şeyim var. Canımızı görebiliyoruz yukarıdan. Şöyle hemen dürbünü açayım. Oo, böyle bir gemi var. Ateş edelim gemiye. Arkadaşlar. Yardım etseniz diyorum. Şöyle gaza basayım.
Hadi be, bana bir yardım edin. Of, sesim gitti be. Vurun abi, vurun abi, vur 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 vur. Gemiyi paramparça ediyoruz. Vur vur vur. Bizim takım arkadaşlar da vuruyor. Teşekkür ederiz. Hadi be, gitmeden vurmam lazım. İki saniyede. Gitmez değil mi? Ki yetişemedik. Oha, biz çarpmışız. Biz takım arkadaşlar. Oha, ne yapıyorsun oğlum? Dursana lan. Abi ben bir çıkaydım. Abi bir, bir beni salsan. Neyse ben şöyle yapayım. Küçük gemi mi be, bu ne? Saldırın be. Canım bombalarım benim. Ben bombalar gitti mi be? Gitmiş bile. Kim vurdu lan? Aa, kim vuruyor? Ne oluyor oğlum? Ben ölüyorum. Dibimde bir sürü kişi var. Çok mermi değiştirdim şuradan hemen. Of, çok kötü hasar aldım be. Hasar üstüne hasar aldım. İşim bitecek oğlum senin. Yok, benim işim bitecek. Olamaz ya. Of. Canı bitti. Öldük ya. Of, patladı. Çok fena. Patladık be. Ne biçim patlamaydı o. İzleyelim. Ulan var ya siz. Ulan var ya siz.
Shooting star.